Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere survey üzerinden online anket nasıl yapılır detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Daha önce bu videoyu mobil olarak göstermiştim. Lakin bazı eksikleri olmuş, yapamayan arkadaşlar olmuş. Bununla ilgili bazı dönüşleri aldım. Burada daha detaylı bir şekilde ne yapmanız gerektiğini, önemli noktalarını size göstermek istiyorum. Öncelikle tabii ki ücretsiz üye ol butonundan üye olduktan sonra direkt hesabınıza girebiliyorsunuz. Ben direkt oturumumu açtım. Gördüğünüz gibi ana sayfaya geldiğimizde yapılmış anketlerim var burada. Şu son anket yeni yapacağım bir anket. Bunun üstünde birkaç şey gösterip bir kısmında yapılmış olan bir anket üstünden göstermek istiyorum. Burada direkt çoklu anket oluşturdan girdiğimiz zaman arkadaşlar öncelikle anket adı, alttaki kutucuğa anketimizin adını giriyoruz. Herhangi bir tanımlama yapacaksak tanımını yapıyoruz. Başlangıç ve bitiş tarihi, bu tarihler arasında aktif olarak anketiniz doldurulabilecektir arkadaşlar. Burayı geçmeden önce gördüğünüz gibi örneklem yüklü hesaplamada sıkıntı yaşayan arkadaşlar için bu kısımda açıklamalı bir şekilde nasıl örneklem hesaplayacağınızı gösteriyor. Gayet de doğru hesapladığını söyleyebilirim. Örneğin 5000 kişi bir evrende %95 güven aralığında %5 hata payı ile beklenen oranımızda %30'larda olduğunu düşündüğümüz zaman 303 kişilik bir örneklem grubu yeter olacaktır arkadaşlar. Daha sonra buradan giriş sayfasını gösterip göstermeme kapanışını gösterip gösterme kısımlarına basarak devam ediyoruz ve başlık kısmımız. Başlığımız bizim bu şekilde ayarladık zaten, girişte yazdık. Eğer bir logo, resim, herhangi bir görsel eklemek istiyorsanız yanına bu kısımdan direkt yükleyebilirsiniz. Gelişmiş ayarlar kısmında belirlediğimiz örneklem doğrultusunda buraya kaç kişiye anket uygulamak istiyorsanız, yani kaçla biteceğini burada seçebilirsiniz veya bir limit koymayabilirsiniz. Anketinizin ne kadar sürede doldurulacağı ile ilgili süreyi burada belirleyebilirsiniz. Ben kaydet çık özelliğini açtım. Burada durumumuz açık ve tüm sorular zorunlu şekilde işaretledik. Bu gördüğünüz birden fazla katılım, bunu IP'yi engelle demeniz etik olan arkadaşlar. Çünkü herkes bir kere doldurursa verilerimiz güvenli olacaktır. Bunu da yapmamanızı tavsiye ederim. Görünüm kısmında sadece şablon olarak hangi renkte görünmek istediğini ayarlayıp kaydet dediğiniz zaman işleminiz kaydedildi deyip soruları düzenlemeye geçebileceksiniz arkadaşlar. Bu noktada gördüğünüz gibi burayı size tekrar şöyle gösterebilirim.
Burada tümünü seçeceğim arkadaşlar. Kes diyeceğim. Sadece size göstermek için. Burayı siliyorum. Şimdi sol tarafta not getirip en üste bırakıyorum arkadaşlar. Böyle bir sayfa açılıyor. Not metnimi kopyala, yapıştır diyorum. Ve kaydete bastığım zaman aydınlatılmış onam kısmım gördüğünüz gibi üst kısımda yer alıyor. Daha sonra aynı şekilde buradan notu çekerek sosyodemografik bilgi formu başlığı atıyorum. Ve demografik bilgilerde tekli seçim arkadaşlar. Tekli seçim liste değil, tekli seçimden bu şekilde üstüne basılıp gördüğünüz gibi basılı tutup bu tarafa atıyorum. Bir tane göstermek istiyorum sadece uzatmamak için. Açılan kısımda soru metninizi, yani mesela yaşınız, sorunuz yaşınız. Burada kolonlardan 2 seçin arkadaşlar. 2, 4 seçelim. Yan yana olmasını istiyorsanız onu da göstereceğim. Daha sonra buraya mesela 18-25 deyip ekle. Daha sonra 26-35 deyip ekle. Bu yaş olmadı. Örneğin 36-45 dedik. 3 tane yazdık. Ekle dedik. Kaydete bastığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde yaşınız sağ tarafa doğru tek tek işaretleme butonlarını görüyorsunuz. Ben burayı siliyorum göstermek için de. Aşağıda zaten cinsiyet, medeni durum, yaş grubu gördüğünüz gibi alt alta da görünmesini sağlayabilirsiniz. Bunun ünvan kısmı, eğitim durumu ve kurumdaki çalışma süreniz. Bunları tekli seçim kısmıyla hallettik. Daha sonra not deyip bir başlık attık buraya. Ve burada göstermek istediğim sadece matrix ölçeklerimizi kullanacağımız ölçeklerde matrix şu solda gördüğümüz üstüne basılı tutuyoruz. Buraya çekiyoruz. Bunu kısaca size göstermek istiyorum. Buraya soru metninizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin aşağıdaki çalışmaya doğru ifadeler vermeniz bize yardımcı olacak veya doğru işaretlemeniz gerekmektedir. Ne yazmak istiyorsanız bu kısmı yazdıktan sonra aşağıda soru metni kısmına örneğin birinci sorunuz soru ekle diyoruz. İkinci sorunuz soru ekle. Bunları kopyala yapıştır olarak yapabilirsiniz. Bu şekilde aynı devam ediyorsunuz. Ne kadar ölçekte sorunuz varsa hepsini girdikten sonra soru seçenekleri. Yani kesinlikle katılmıyorum, işte fikrim yok, başka katılmıyorum, ne katılıyorum, ne katılmıyorum. Bu şekilde karşı tarafa da seçenekleri belirtip tamamını yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şu kısımda örneğin koronavirüsten korkuyorum, katılıyorum, katılmıyorum, fikrim yok. Bu şekilde Tamamını ayarladıktan sonra kaydet diyorsunuz ve anketiniz oluşmuş oluyor. Daha sonra buradan ön izlemeden gördüğünüz gibi anketinizi dolduracak kişiler bu şekilde bir sayfa açılıyor ve bunu görüyor arkadaşlar. Burada örneğin bekar, 26 yaşında kadın, iki tane işaretleme izni vermiyor zaten. İşte yüksek lisans 10 yıldan fazla, bu şekilde hepsini tek tek işaretleyip en son arkadaşlar kaydet butonuna bastıktan sonra anketini doldurmuş olacak. Bu kısımda arkadaşlar bitirdikten sonra anket kural tanımlayabilirsiniz. Anketin hani herhangi bir kural, koşul eklemek istiyorsanız bu kısımdan ekleyebilirsiniz. Soruların sırasında bir değişiklik yapmak istediğiniz zaman bu mavi kısımdan tutup aşağı yukarı değişikliklerinizi yapabilirsiniz. Burada rapor kısmını göstereceğim ama yapılmış bir anket olmadığı için rapor kısmında hiçbir şey çıkmayacak arkadaşlar. Daha önce yapılmış bir anket içine giriyoruz şu şekilde. Burada gördüğünüz gibi dağıtım linkleri mevcut. Yapılmış bir anket. Burada gördüğünüz gibi direkt linkimiz burası arkadaşlar. Anket oluştuktan sonra çıkıyor bu link. Kopyalayıp istediğiniz sosyal platformdan katılımcılarınıza ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan olur, Instagram'dan olur. Nereden ulaşmak istiyorsanız bu linki gönderdiğiniz anda anketinize girebilecektir. Burada kontra sorunuz varsa ekleyebilirsiniz ve rapor kısmı, yani bittikten sonra en önemli kısmımız rapor kısmı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi raporda verilerinizin yüzdesi ve sayısal değerlerini burada görebiliyorsunuz basit bir şekilde. Kaç kişi doldurmuş, kaç kişi boş bırakmış. Bunun dışında detay rapor istediğiniz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani IP'de ne zaman hangi soru doldurmuş, ne yapılmış, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Onun dışında bazı istatistiksel analizleri burada yapabiliyorsunuz. Grup değişkenlerini burada girip çapraz analizlere tabi tutabiliyorsunuz. Ve bizim için en önemli olanı analizlerimizi SPSS üzerinden yapacağımız için bizi zahmetten kurtarıyor arkadaşlar. SPSS dosyası olarak bastığımız zaman gördüğünüz gibi dosyanız hazırlanıyor diyor. SPSS'e bu verileri tek tek girmenize gerek kalmıyor. Sistem kendisi giriyor ve SAV dosyası olarak size gördüğünüz gibi dosyayı vermiş oluyor. Direkt basıp analizlerini, güvenilirlik analizinizi, T-testinizi, ANOVA'nızı, geçerlilik analizlerinizi buradan direkt yapmaya başlıyorsunuz. En büyük kolaylığı bu sistemin bu arkadaşlar. SPSS dosyasını size hazır veriyor olması. Bunun dışında size anlatacağım arkadaşlar ekstra bir şey yok. Yani tüm detaylarıyla gösterdiğimi düşünüyorum. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz sorularınız yine olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.